Hey arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lost E oynuyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Hemen başlayalım. Hı. Bakalım nasıl oynayacağım. Ya bu reklamlar nasıl? Evet arkadaşlar, geldim. Reklam izlettim size. Yanlışlıkla. Kusura bakmayın arkadaşlar. Reklam izlettim size ya. Salak mıyım ben?
Ben olmadan kükreyemiyor. Fabrika ayarlarını ancak geri.
Neyse. Şöyle hemen.
Başlamadık zaten daha yemeğe. Hayır.
Kusura bakmayın arkadaşlar, salak dedim. Şöyle dan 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 deri deri dan dan deri dan dan. Day deri dan dan deri deri dan dan deri ray ray. Ay. Kahvaltımda anam çok severdim ben seni anam. Şunu indirirsem çok güzel olacak. Ama öldüm ben. Ama öldüm ben ya. Neyse gene başlatacağım. Reklam. Evet arkadaşlar, geldim. Kusura bakmayın. Salak dediğim için. Kusura bakmayınız.
Senin aile salonu yok mu yavrum?
Bir dakika, şurayı dağıtacağım ben, bir dakika. Ben onlara gününü göstereceğim, bir dakika. Geliyorum.
Bekleyecek
Aa, geliyor. Eceniz olmaya geliyorum. Buran, Buran. Brian.
Eşi Vildan Hanım.
Burhan. Kardeş, ne yapıyorsun lan? Allah cezanı vermesin. Ya ben niye ölüyorum? Arkadaşlar başka bir oyuna gelelim. Gidelim, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a geçtik. Şimdi hadi oynamaya devam edelim. Buradan Brawl Stars'tan devam edelim. Arkadaşlar video daha 2 dakika olmuş. Ben niye bu kadar 2 dakika video çektim ya? Neyse. Çok olurdu bak dedim şimdi. Daryl, yuh Daryl. Yuh Daryl. Hemen şöyle. Daryl da Daryl, Daryl da Daryl, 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 Daryl. El Primo geliyor arkadan.
Ay Haluk, Allah aşkına böyle bir şeyde nasıl bir neden olabilir yani?
Hop. Anam arkadan Nita'ya bastı ya. Şöyle Nita ile ikimiz ortada, ben sıkıştım.
Gitmiştim yani.
Ya yuh. Oha yani. O o o yuh. Yuh. O o yuh. O ne kadar Ne kadar değişik bir mesaj böyle. Ya tüküreyim senin ağzına ya.
Cezayı da almaları lazım.
Yuh yani.
İnsan kepçesi.
-1 puan. Kardeşim beni dövecek video sonra.
Polis soracak sana bunları yani robot resim falan da çizdirebilir yani bilmek lazım.
Vallahi dövecek beni ya.
Ona kafa atan insanın Meltem Hanım
Barley, Barley, Jesse, Jesse.
böyle
Daryl.
kır saçlı,
Şöyle şunları alalım. Tek yapalım. Şöyle hemen başlayalım.
bir de böyle
Şöyle başlayalım. Sustum arkadaşlar. Sizin oyunu dinleyin.
Yani Haluk senden
Bak tamam.
Tuna, sen bu akşam biraz fazla konuşuyorsun. Bana duyduğundan beri bir ayak tutuyor Haluk ya. Senin
Aa, Nita var karşıda. Nita.
düşecek günü.
Nita gel.
Herkesin içine ölecek yani.
Tuna'nın tersi çok pistir. Hepimiz biliriz yani.
Olur tabii, gönül bilirsin tabii yani.
Oo, süper öldürdüm adamı. Ray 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 ray.
Bu adam size niye kafa attı?
Şöyle.
Bunu hiç düşündün
Dans edeyim biraz.
Haluk'cum böyle bir şeyin nasıl açıklaması olabilir ki?
Şöyle. Poco var orada. Poco geldim ben. Poco, Poco. Ece'nin olmaya geliyorum.
Yani nedenini bulamadım. Mesela
Allah bismillahirrahmanirrahim. Öldürdüm.
altına
Kaç kaç kaç. Canım çok az kaldı, kaç.
yazmış olabilir misin?
Şöyle kaç, şöyle kaç, şöyle kaç, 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 kaç. Deryalım ben kaçmam ki Deryalım.
Meltem Hanım.
Oh. Şöyle.
Hissettim zaten ben bunu. Bir tuhaflık vardı yani.
Allah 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 Allah. Allah Allah Hasan Mustafa. Hasan Mustafa değil, Turgay Usta. Hasan Mustafa değil. Şöyle Hasan Mustafa değil, Turgay Usta.
Etmediğine dua et.
Evet. Öldük.
Kusura bakmayın. Tuna, daha fazla biz bu ortamda kalamayız.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Şunu da açalım. Bakalım ne çıkacak. Güzel bir şey çıkar inşallah. Evet. Like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.